Evet, diyorum ki kader sayınız ne olursa olsun öncelikle kendinize uyanmanız ve Matrix'ten de çıkmanız lazım. Yani Matrix dediğimiz sürü bilincidir aslında. Öyle bir kere de çıkılmıyor. Bir farkındalık kazanabilirsiniz, sürüyü fark edebilirsiniz. Ama oradan çıkarken üzerinizde o kadar fazla onun parçası oluyor ki bunu üzerinizde taşıdığınız torbalar, çuvallar gibi düşünebilirsiniz. Onları da bırakmak gerekir. Sadeleşmek için, sadece kendinizle kalabilmek için üzerinize yapışmış blokajlardan, düşüncelerden, kodlardan da arınmak gerekiyor gerçekten. O yüzden hazırladığımız Matrix'ten çıkış eğitimi sizin için çok uygun olur. Hem adım adım ilerlersiniz, hem bir rehber eşliğinde kolaylıktır. Bir de sizinle aynı amaç uğruna bir araya gelmiş insanlarla olacaksınız. Burada güzel bir ruh arkadaşlığı da olur. Eğitimlerin benim en sevdiğim yanı budur. Anlayabildiğiniz ve anlaşılabildiğiniz bir yerdir eğitim grupları. Kendinize bu kolaylığı yapın arkadaşlar. Tek başına çırpınmak zorunda değilsiniz tabii ki de. Size birazcık da eğitimin içeriğinden bahsedeyim. Öncelikle bir kendimize uyanacağız. Avatarımızı fark edeceğiz. Bu avatarın parçacıkları var. İşte benliklerden ve çakralardan oluşuyor. Programlardan oluşuyor. Bir bilinçaltından ve bilinçten bahsediyoruz. Bunları tek tek inceleyeceğiz öncelikle ve bunlarda işte benliklerde ve çakralarda yükselmenin yöntemlerini de öğreteceğiz size. Artık hangi frekansta olduğunuzu, hangi çakrada olduğunuzu, işte aura renginizin ne olduğunu kendiniz anlayabileceksiniz. Çünkü her bir çakranın ve benliğin gerektirdiklerini anlarsanız oraya geldiğinizde evet buradayım diye hissedebilirsiniz. Hayat sizin için daha görünür olmaya başlar. Aslında bilgi nasıl biliyor musunuz? Böyle hani dışarıyı çok bulanık görüyorsunuz diyelim. İşte bu bilgi gözlüğünü taktığınızda her şey netleşmeye başlayacak sizin için. Daha sonra meleklerinizle iletişime geçmeyi, onların ismini öğrenmeyi, onlardan yardım istemeyi öğreneceksiniz. Melek konusu işte insan inanıyor, inandım diyor zaten imanın şartlarında ama iman kısmı da var bunun. Gerçekten emin olup ve onlardan da destek alabilmek. Onlar Allah'ın bizim için yarattığı yardımcılardır ve hepimizin üzerinde vazifeli bir şekilde varlar. Ama özgür irade vardır arkadaşlar. Eğer siz yardım istemezseniz, bu bana lazım demezseniz sizin tekamülünüze karışmazlar. Yoksa siz bir puppet olursunuz. Yani böyle meleklerin, işte yüksek rehberlerin, üstadların yönettiği bir kuklaya dönüşmek istemezsiniz değil mi? Nerede neye ihtiyacınız olduğunu bilip ve yardımı da nasıl alacağınız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor. Bu bağlamda meleklerle iletişime geçmeyi öğreneceğimiz bir dersimiz var programın içinde ki bu da çok keyiflidir, çok güzeldir. İşte mucizelere yavaş yavaş açılacak. Daha sonra bu çakralarınızı tanıdınız, benliklerinizi tanıdınız, ilahi sistemi fark ettiniz. İlahi sistemi de anlatacağız size. Yukarıda olaylar nasıl dönüyor, nasıl işliyor vesaire falan. Daha sonra bu çakralarınız da yükseldikçe zenginleşeceksiniz de. Bu da bunun bir parçasıdır. Yani tekamülün bir parçasıdır. Çünkü aslına bakarsanız bir evde yaşamak, güzel kıyafetler giymek, iyi beslenmek, bunların hepsi sizin yaşam hakkınızdır. Sadece bu haklarınızın önüne bakalım hangi blokajları koydunuz, atalarınızdan hangi negatiflikleri çektiniz, bunları belirleyeceğiz ve bunları atmaya başlayacaksınız. E, manifestation'ı öğreneceksiniz. Yani yaratım yapmayı öğreneceksiniz.
Daha sonra yüksek benliğinizle işbirliği içinde hayatta yol almanın yolunu bulacaksınız. Ya bunları da öğreteceğiz size. Onunla nasıl iletişime geçeriz, nasıl haber alırız diye. Birazcık işaret okumayı da öğreneceksiniz. Çünkü aslında bütün olay okuma sanatıdır. Okumayı öğreneceğiniz de bir eğitim sistemi bu. Ders içeriği beni zorlar mı, çok fazla gelir mi, altyapım var mı diye düşünmeyin arkadaşlar. Adım adım ona göre bir müfredat oluşturduk. Zaten biliyorsunuz ben esasında öğretmenim. Müfredat hazırlamak da bizim işimiz. <laughs> Bir formasyon sahibi eğitim almış birinden bu eğitimleri almanın da farkını yaşayacaksınızdır. Burada kendimi övüyormuş gibi düşünmüyorum. Yani olay bu. Bununla ilgili bir diplomam var <laughs> yani. O yüzden seviyenize en uygun şekilde örneklerle, detaylı açıklayarak, pekiştireçler kullanarak bu eğitimi kolaylıkla götürebileceğimizi düşünüyorum. Ama sizin de emeğiniz çok önemli. Zor değil ama disiplin her zaman hayatı kolaylaştıran bir şeydir.
Evet, eğitimin bazı kısımlarını da ekip arkadaşlarınızla çalışacaksınız. Yani uygulama da var. O yüzden kontenjanlarımız biraz sınırlı arkadaşlar. Bunu da mind it diyeyim, yani aklınızda bulundurun.